test kodu muhakkak alıyorsunuz. test bir <laughs> <laughs> ben Kolay gelsin. Daha. Nasılsınız? Çok i̇yi teşekkür <laughs> ederim. <çok> kolay gelsin. <gülüyor> tamam. tamam. <gülüyor> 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 Altmış gün sonra yeni şimdi çıktı. Biraz sonra evet, başlayalım. Ordu valiliğinden duyuru: Ev gezmeleri yapmayalım. Hafta soluk önerimizle buluşmayalım. Cenaze ve taziyeleri gitmeyelim. Maske, mesafe ve temizliğe Dikkat edelim. <gülüyor> <gülüyor> bir şey. evet. Böyle Böyle bağlı Böyle tamam, güzel. <laughs> Size güveniyorum. Ne diyorsan Ben komik <laughs> bir izledim. Gerçekten çok büyük riskler yaptınız orada. Harika Sevgisini mhminin Buraya geldiğinizde çok seviyorum. Ya Sağ olun. iyi bakın. Sağ olun, Siz de Allah'a emanet olun. Sağ olun.

kamu görevi sadıklaştığımızla birlikte her gün sahadayız. Ee, bizim bizim hem hemşehrilerimizden istediğimiz şu, lütfen bugünlerde biraz daha dikkat etsinler. Ev gezmelerine gitmesinler, evlerine misafir kabul etmesinler. Taziyelere, cenazelere gitmesinler. Fatiha'yı uzaktan okusunlar, Rabbim kabul eder. Özellikle hafta sonu kısıtlamalarında çiftçi kayıt belgesi dahi olsa bizim cumartesi pazarları köylere gitme oluyor. Bunların kırsal mahallede gitme oluyor. Bunların önüne geçmek için bu hafta sonu ve bir sonraki hafta sonları buna müsaade etmeyeceğiz. Bahçede işi olan hafta içi yapsın. Ya da bizim tarımdaki arkadaşlarımızla işbirliği birliği yaparak bir şekilde bahçelerine yardımcı da oluruz. Yine hastalık belirtisi olan vatandaşlarımızın dolmuşla ya da araçlarıyla hastaneye gelmesine gerek yok. Alo desinler, biz de onları özel araçlarımızla aldırırız. Hastaneye bırakırız, testlerini yaptırırız, tekrar evlerine bıraktırırız. Bunları niye söylüyorum? Biz e, e duyarlı vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah vatandaşlarımızla beraber bu kurulara uyursak biz bunların üstesinden geleceğiz. Tabii bizim burada da e, son haftalarda Sağlık Bakanlığımızın açıklamasında yapmış olduğu istatistik verilerde de Doğu Karadeniz önde görülüyor. Bizim bu konuda da dikkat etmemiz gerekiyor. Biz ordu genelinde sıfır vakaya ulaşıncaya kadar tedbirleri elden bırakmayacağız. Ve lütfen vatandaşlarımıza şunu rica ediyorum. Çarşıda işi olan hakikaten alışverişe çıkan eyvallah ama bu sigara yasağı koyduğumuz, tedbir aldığımız, bariyerlerle kapattığımız, HES koduyla geçmelerine müsaade ettiğimiz, Sılı Paşa gibi, İsmet Paşa gibi, bu, Süleyman Felek gibi caddelerimizde lütfen gezi amaçlı olmasınlar. Ya boş boş dolaşmaya gerek yok. Sahilde de aynı şekilde sosyal mesafeye uyarak, maskelerini düzgün takarak, temizliğe dikkat ederek ee, bu şekilde e, çıkmalarında fayda var. aşılamada iyiyiz. Şu an e, oldu genel olarak. E, Vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yani şu bilinsin. Sağlık çalışanlarımız, emniyetimiz, jandarmamız, kaymakam arkadaşlarımız, belediye başkanı arkadaşlarımız, bütün görevlerimiz canla başta çalışıyor. Vatandaşlarımız da yardımcı olsunlar. Bunlardan rica ediyorum. Sizlerin vasıtasıyla. Ve vatandaşlarımız şu günlerde dikkat etsinler ya gitmesinler kış akşamları otursunlar yani misafir kabul etmesinler arkadaşlar ya bir araya geliniyor üç aile dört aile gizli gizli buluşmalar da oluyor bunların da önüne geçmek için sıkı denetimler yapacağız bundan sonra idari ceza yöntemlerini uygulayacağız e çünkü gerek yok yani ve oldu e, ordu genelindeki vakalarımızın yüzde sekseni aile içi bulaşma bu şunu gösteriyor demek ki akşamları, hafta sonları birbirlerine gitme gelmelerinde e, bulaşma meydana geliyor. Bunun da önüne geçmek için sıkı tedbirlerimiz var. E, bunlara hep beraber Oğlu ailesi olarak uyacağız ve Allah'ın izniyle de bunun üstesinden geleceğiz.